Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Kova burcunun haftalık gökyüzü etkilerini anlatacağım. Evet, geçen hafta bir dolunay yaşadık e, ve etkileri hala devam ediyor. Ayrıca ay tutulmasının e, belli noktaları da tetiklenecek bu hafta. Yine dünya genelinde bazı gerginlikler, huzursuzluklar veya sarsıntı veya e, doğal afet gibi durumların olabileceğini de gösteriyor. İşte hava kaynaklı bir takım sıkıntılar, e, fırtınalar gibi durumlar olabilir. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü Merkür, Güneş ve Neptün arasında bir kavuşum var ve bunun da nedir? Mars'a bir kare açısı var. Yani bu hafta birazcık daha e, zihinsel dağınıklık, unutkanlık, ne yapacağını bilememe, yanlış konuşma, e, egoyu tam ifade edememe ya da kendinizi yanlış ifade etme insanlara karşı, kendinizi yanlış gösterme gibi e, unutkanlık, dalgınlık gibi durumlar. E, Mars'ın da şimdi burada kare açısıyla birlikte özellikle iletişiminize, e, alışverişinize, aldığınıza, verdiğinize, belgelerinize, evraklarınıza, imzalarınıza hepimizin dikkat etmesi gereken bir süreç. Böyle aldanma, aldatılma, dolandırıcılık, hırsızlık gibi durumlar olabilir. Burada Mars zaten sınır dışı. E, bu noktada bazı sıkıntılar olabileceğini gösteren bir hafta, özellikle e, çarşamba, perşembe ve cuma günü daha etkin olacaktır. Evet, on yedi Mart Cuma günü de Venüs Boğa burcuna geçiş yapacak. on bir Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Güvenlik ihtiyacınız artabilir. Özellikle maddi güvenliğinize daha fazla odaklanabilirsiniz. Yeme, içme, keyif yapma isteğiniz artabilir. Daha sakin ve uyumlu olabilirsiniz. Tembellik yapmak isteyebilirsiniz. Bu, bu yüzden bu dönem daha böyle kilo alma riskiniz artabilir. E, maddi konularda, sanatsal alanlarda, aşk, sevgi noktalarında fırsatlar karşınıza çıkabilir. Hmm, bu süreçte Venüs çünkü Boğa'da rahat ettiği bir alanda, bir burçta. Evet, pazar günde Merkür Koç burcuna geçiş yapacak. üç Nisan'a kadar Koç burcunda ilerleyecek. Burada iletişimin daha hareketli olması, daha hızlı olması, daha hızlı düşünme, hızlı karar alma durumları olabilir. Trafikte hızlı araç kullanmaktan kaçınmalıyız. E, düşünmeden, dürtüsel, aniden, e, sözleri tartmadan konuşma, tepki gösterme, daha cesur iletişim kurma, iletişimin çoğalması, artması gibi durumlar, yani böyle bir hareketlilik olabilir. Fikirleri cesur bir şekilde savunma süreci yaşayabiliriz bu süreçte. Tartışmaya açık, E, tartışmadan çekinmeyen bir yapıda olabiliriz. Girişimde bulunma, yeni adımlar atma, yeni fikirler ve artışlar olabilir. Ticaret veya eğitim alanında girişimlerde bulunma, adım atma durumları olabilir bu süreçte. Evet, genel haftanın etkileri bunlar. Şimdi burç etkilerine geçelim. on üç Mart Pazartesi günü Ay Yay burcuna geçiş yapacak öğleye doğru ve yönetici Jüpiter de Koç burcunda olduğu için daha hareketli, daha özgür olmak isteyebilirsiniz. E, uzaklaşmak isteyen bir ruh halinde olabilirsiniz. Ay on birinci evinizde ilerleyecek. E, sosyalleşmek, arkadaşlarınızla vak- vakit geçirmek gündeminizde olabilir. Daha yardım gruplarının arasına e, katılabilirsiniz. E, yardım, e, yardımlaşmak, yardım etmek veya işte kariyerinizden gelecek paralar gündeminizde olabilir. Veya sizin internet üzerinden yaptığınız bir işiniz varsa daha çok bu iki buçuk gün bu konuya odaklanabilirsiniz. Yönetici Jüpiter'e baktığımız zaman Koç burcunda ve üçüncü evinizde bir girişimde bulunma. Zaten hani Jüpiter uzun zamandır, bir süredir diyelim, e, Koç burcunda ilerliyor. Bir adım atabilirsiniz. Özellikle ticari konular, internet üzerinden mesela ticari bir konu, bir eğitim verme konusu olabilir. Veya arkadaşlarınızla yapacağınız ortak bir iş, bir anlaşma, sözleşme veya arkadaşlarınızla yapacağınız kısa bir seyahat gündemi olabilir, bir organizasyon olabilir gibi e, konuları da gösteriyor. Evet, on dört Mart Salı günü. Evet, Ay ile Jüpiter arasında, daha doğrusu Jüpiter-Kiron kavuşumuyla bir üçgen açı var. Burada on birinci evinizle üçüncü eviniz arasında bir anlaşma konusu olabilir. Yani burada özellikle de kendinizi daha pozitif hissetme ve daha iyi hissetme, sorunlu konularınızın bir nebze olsun daha iyileşmeye ya da e, daha olumluya doğru ilerlemesi, özellikle internet üzerinden yaptığınız bir iş varsa bununla ilgili hani bir eğitim verme, bir ticari bir konu olabilir. Olumlu gelişmeler olabilir, olumlu haberler, bir anlaşma, sözleşme konusu olabilir. Arkadaşlarınızla ortak bir e, konuya adım atabilirsiniz, ortak bir iş yapabilirsiniz gibi daha olumlu, e, pozitif bir gelişmeyi gösteriyor. Diğer taraftan Ayın Uranüs'le bir yüz elli açısı var. Özellikle e, yani evle ilgili, e, belki teknolojik konularla ilgili e, veya aileyle ilgili bir takım huzursuzluk, gerginlik hissedebilirsiniz bu noktada. Evet, on beş Mart Çarşamba günü.
Evet, bu hafta Merkür, Güneş ve Neptün arasında bir etkileşim var. Özellikle de çarşamba, perşembe, cuma günü e, kavuşum enerjisi daha güçlü. E, özellikle sizin ikinci evinizde olduğu için burada bir dağılma var, belirsizlik var. Sizin parayla ilgili, gelir kaynaklarınız, kazançlarınızla ilgili bir belirsizlik var. Bu kavuşumla da birlikte bir kararsızlık, artık bir endişe, maddi konularda ne yapacağınızı bilememe, ne yöne gideceğinizi bilememe, nasıl bir karar alacağınızı bilememe, bir endişe durumunu gösteriyor. Egoyu daha ortaya koyamama, kimliğinizi maddi açıdan e, gösterememe gibi e, bir huzursuzluğu gösteriyor. Diğer taraftan Mars da ne yapıyor? Burada kare açı atıyor. Özellikle de nedir? İşte belki sizin severek yaptığınız bir iş var, belki hobi olarak gördüğünüz bir iş olabilir. Buradan kaynaklı bir gerginlik, huzursuzluk, olumsuzluk olabilir ve siz daha kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Veya işte nedir? Belki beraber olduğunuz biri vardır, bir türlü hani olaylar netleşmiyor olabilir, maddi konulardan kaynaklı. İşte belki çocuklarınızla ilgili planladığınız bir konu vardır. Ancak yine e, maddi konularla ilgili bir e, sorun e, yaşanabilir. E, ya da belki sizin o keyif konfor alanınızla, belki güzellik estetik konularıyla, belki yapmak istediğiniz gezmek, eğlenmek, spor yapmak, bu alandan kaynaklı bir maddi konularla ilgili bir huzursuzluk ve gerginliğiniz de olabilir. Diğer taraftan Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapacak ve sizin de on ikinci evinizde ilerleyecek. Birazcık daha gizli saklı konular, birazcık daha kapalı kalma, daha içeri çek, içe çekilme, kendinizle ilgilenme, birazcık daha düşünme, daha ruhsal konular, daha depresif konular, depresif bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. E, konunun da ne, ne olduğunu gösteriyor. E, yani Satürn ikinci evinizde olduğu için para konusu olduğunu gösteriyor. Yani para kaynaklı biraz kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz bu iki buçuk gün. Veya parayla ilgili bir bilinçaltı çalışması, bir şifa çalışmasına da katılma gibi bir durumunuz da olabilir. Veya işte bu bir psikolojik destek alabilir ve hani bu alana bir para harcama durumunuz gibi bir durumda olabilir. Evet, on altı Mart Perşembe günü. Evet, Venüs ile Plüto arasında bir kare açı var. İkili ilişkilerde veya maddi konularla ilgili bir baskı, kıskançlıklar, maddi sorunlar, manipülasyonlar gibi durumlar olabilir. Özellikle Venüs burada üçüncü evinizde olduğu için daha çok hani beklediğiniz maddi konularla ilgili bir e, anlaşma, sözleşme noktasında bir kriz, bir anlaşmazlık, bir sıkıntı olabilir. Veya kardeşlerle ilgili yakın çevreyle bir takım e, sıkıntılar, krizler olabilir, gerginlikler olabilir gibi veya işte belki bir eğitim konusu, bir ticaret konusu bu alanda e, gerginlikler olabileceğini gösteriyor. Diğer taraftan Ayın Uranüs'te bir burada e, ne var? E, üçgen açısı var. Evet, ani sürpriz gelişmeler olabilir. Burada Ay Uranüs arasındaki üçgen açıyla birlikte özellikle de hani ruhsal sağlığınız, belki aileyle ilgili, aile üyelerinin birinin hani sağlığıyla ilgili bir konu olabilir, olumlu gelişmeler olabilir. E, beklem, beklemediğiniz bir haber alabilirsiniz olumlu anlamda. Hmm, onun haricinde hani sizin belki bilinçaltı şifa çalışmaları, köklerle ilgili, aileyle ilgili yaptığınız çalışmalar varsa bu anlamda olumlu gelişmeler olabilir. Ee, evet, on yedi Mart Cuma günü. Evet, Venüs Boğa burcuna geçiş yapacak ve on bir Nisan'a kadar da Boğa burcunda ilerleyecek. Sizin de dördüncü evinizde ilerleyecek. Burada daha çok ev, aile, yuva konuları ile ilgilenmek isteyebilirsiniz. Venüs Boğa'da güçlüdür. Yani daha kendini iyi hissettiği ya da kendini daha gösterebildiği, rahat edebildiği bir alandadır. Burada bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Neyle ilgili? Evle ilgili, aileyle ilgili, belki evden yapacağınız bir iş konusu varsa bununla daha çok ilgilenebilirsiniz. Maddi konular daha çok gündeminizde olabilir. Veya işte bir taşınma konusu, ev alma, ev satma, bu tarz gündemleriniz varsa bunlarla ilgili karşınıza bazı fırsatlar çıkabilir. Ee, dediğim gibi hani evden bir iş konusu olabilir ve bir mesela işte Venüs dokuzuncu evinizin de yöneticisi, sosyal medyadan bir iş yapabilirsiniz. Bir eğitim, bir ticaret konusu olabilir. Ee, on bir Nisan'a kadar daha çok bunlar gündeminizde. Hani zaten balın da yönet-, yücelim yöneticisi, yani bir para kazanma durumunuz da olabilir evden. Evet, e, Ay Kova burcuna geçiş yapacak e, akşam saatlerinde ve yine iki buçuk gün sizin birinci evinizi tarayacak. Burada nedir? Biraz daha kendinize odaklanma, görünümünüze e, odaklanma, görünümünüze, bakımınıza, sağlığınıza, e, işte belki yaptığınız işiniz varsa o işinize odaklanabilirsiniz. Daha kişisel gelişiminizle ilgilenebilirsiniz gibi. Satürn'e bakalım. Satürn nerede? İkinci evinizde ve gündemin daha çok hani burada kendinizde para konuları olacağını, belki işinizle ilgilenmek, bir para kazanma konusu gibi. E, zaten Aykova'da daha çok teknolojik konuları da verir. İnternette daha fazla aktif olabilirsiniz. Daha sosyal çevreye, arkadaşlarınızla birlikte olma, sosyalleşme gibi gündemleriniz olabilir. Biraz para kazanma, para harcama gibi. Zaten Venüs de dördüncü evinizde Boğa'da. Hani birazcık daha böyle para konuları gündeminizde olacağını gösteriyor. Evet, on sekiz Mart Cumartesi günü.
Evet, Ay'la e, Kiron Jüpiter kavuşumunun e, bir altmışlık açısı var. Bu da size bazı fırsat ve yardımların gelebileceğini, bazı desteklerin gelebileceğini gösteriyor. Özellikle hangi alanda? Ticari bir konu, eğitim konusu, bir anlaşma, sözleşme gibi bir konu, iletişimsel alanlarla ilgili, e, belki atacağınız bir adımla ilgili burada özellikle size bir yardım ve destek gelebilir. İşle ilgili konular olabilir. Kardeşlerinizden, yakın çevrenizden bir destek gelebilir. Ee, diğer taraftan Ay'la Uranüs arasında bir kare açı var. Özellikle aile, ev, aile, yuva konularıyla ya da aile üyelerinden kaynaklı bir gerginlik yaşayabilirsiniz. Bir huzursuzluk olabilir. Evle ilgili bir sorun olabilir. Teknolojik konulardan kaynaklı bir e, gerginlik olabilir gibi. Evet, on dokuz Mart Pazar günü. Evet, Merkür Koç burcuna geçiş yapacak. Sizin de üçüncü evinize geçiş yapacak. Daha çok zihinsel konular. Zaten hani sizin üçüncü eviniz Koç olduğu için burada zihinsel bir aktiviteyi gösteriyor. E, ancak Merkür'ün buraya gelmesiyle daha çok işte kardeşlerle ilgilenme, evraklar, belgeler sizin çok fazla önemli olabilir bu dönem. üç Nisan'a kadar. Anlaşmalar, sözleşmeler, e, kararlar alabilirsiniz. Bir ticari bir konu, eğitim konusu, eğitim almak, eğitim vermek sizin için bu dönem çok önemli olabilir. E, imzalar, anlaşma, sözleşme konuları çok e, aktif olabilirsiniz bu alanda. E, daha trafikte aktif olabilirsiniz. Kardeşlerinizle görüşmeleriniz olabilir gibi konuları gösteriyor. Daha hani daha iletişiminiz yoğun olabilir kardeşler ve yakın çevreyle. E, yönetici Mars'a baktığımız zaman Mars nerede? Beşinci evimizde. Yani konunun burada daha çok e, severek yaptığınız bir işle ilgili bir anlaşma. Belki biraz gezmek, işte kısa seyahatlere çıkmak gündeminizde olabilir. Biraz daha eğlenmek, e, biraz daha sosyalleşmek gibi bir gündem olabilir. İşte çocuklarınızın eğitimi gibi konular gündemde olabilir. İşte beraber olduğunuz biri vardır, onunla bir takım kararlar alma, anlaşmalar yapma gibi konular gündeminizde olabilir. Evet, onun haricinde e, ayda Balık burcuna geçiş yapacak ve sizin de ikinci evinizde ilerleyecek. İki buçuk gün gündeminizde yine para konuları olacak. Parayla ilgili konular, gelir kaynağınız, kazançlarınız gündeminizde veya taşınır eşyalar gündeminizde olabilir. Yönetici Jüpiter nerede? Yine burada nereyi gösteriyor? Üçüncü evinizi gösteriyor. Yani ticari bir iş, bir eğitim verme, eğitim alma, e, belki bu alanlardan işte bir para kazanma, işte belki kardeşlerinizle yapacağınız ortak maddi bir çalışma, bir iş konusu ya da yakın çevrenizle belki kısa bir seyahate çıkıp hani oraya para harcama gibi e, gündemleriniz olabileceğini gösteriyor.
Evet, bu hafta bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.